Kardeşlerim, abilerim, ablalarım, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Karavan konseptimizde bugün Türkiye'nin en iddialı karavanlarından biri var. Önce karavanın sahibini tanıyalım.
Arkadaşlar merhaba, tekrar hepiniz hoş geldiniz. Ben karavanın sahibi Halil Kaya. Karavanın sahibiyim. Berko'nun da dediği gibi.
Kanalıma da hoş geldin bu arada Halil'cim.
Kanalıma da hoş geldin. Hoş bulduk kardeşim. Karavanı zaten ilerleyen dakikalarında karavanın hikayesini, yapım sürecini vesaire diğer Berko'nun merak ettiği konuları <laughs> sizlerle paylaşacağım. Umarım yardımcı olabilirim.
Hepimizin hayalidir bir noktada karavanla gezmek, bir yürüyen eve sahip olmak. Halil bize küçük bir bunu nasıl yaptığını, nasıl zorlu aşamalardan geçtiğini ve en önemlisi de arkamda gördüğünüz araç aslında hepimizin o her gün beklediği, gözümüzün yollarda olduğu kargo arabaları var ya, onlardan birisi bu aslında. Halil bize kısaca bir hikayesinden bahsetsin. Sendeyiz Halil.
Çok fazla uzatmadan böyle kısa tutarak anlatmaya çalışacağım. Bu karavanın normalde yapım aşamasına başladığımızda, daha doğrusu başlamadan önce 2-3 sene böyle babamın en çok hayaliydi bu. Bizim de tabii böyle kafamızda vardı, sürekli bir karavan yapalım diye bir serüvene başlamak istiyorduk. Daha doğrusu yapmak değil, almak üzere başlamıştık bu serüvene. Ama ilerleyen zamanlarda baktık ki kendi kafamıza göre bir karavan bulamadık. Dolayısıyla bir araç aldık, ona göre olmadığını, hani onun uyarlanamayacağını fark edip onu satıp tekrar böyle yeni bir karavan arayışına başladık derken bir gün bu arabaların böyle o zamanlar daha yaygındı. Şu an böyle ben bunu yaptıktan sonra, bu arada bunu ilk yapmaya başladığımda çoğu kişi sana da zaten söylediğim gibi kesinlikle bundan karavan olmaz, bunu sat diyenlerin çoğu şu an bu karavanın diğer modellerini, yani benim aldıktan sonra kalanlarını alarak onlar da karavana dönüşümünü sağladı. Bu şekilde güzel bir serüvene başladığımızı umuyorum.
Genellikle bu tarz büyük araçların çok pahalı olduğunu vesaire düşünürüz. Ama Halil bunu çok da güzel bir fiyata almış. Halil ne kadar aldın?
Direkt fiyatına geçmeden önce şöyle bir bahsetmek istiyorum. Bunu aldığımız zamanlarda bu arabanın Türkiye'de herhangi bir piyasası olmadığından dolayı bu aracın böyle hani şuna emsal gösterip değer biçileceği bir fiyat yoktu. O yüzden çok cüzi bir fiyatlara aldım. Yani o zamanlar bana gelişi 45-50 bin lira gibi bir paraya mal oldu. Ama ilerleyen zamanlarda
Gayet makul. Şu anda 45-50 bin liraya motor falan alabiliyorsun sadece.
aynen öyle bir yere geldi ki bu S2000'ler meşhurdur. Honda'ların arabaları var ya, aynı onlar gibi böyle patladı. Herkes ne fiyat tutturabilirse. Hatta şu an en son bir iki ay önce falandı. Sahibinden de olan vardı 250 bin liraya. Koyulduktan bir ay sonra falan satıldı. Bir de boş hali. Ama bundan karavan olmazmış.
Çok laf yaptık, çok konuştuk abi. Şimdi Halil'in karavanının içini görelim. Bize içini bir göster kanka.
Aynen. Lafa değil icraata geçelim şimdi.
Hadi gidelim. <laughs> Aynen.
Buyur.
Evet Berkoo kardeşim, evime hoş geldin. Ne kadar yürüyen de olsa, seyahat halinde de olsa benim bu kamplarda vesaire yerlerde yaşadığım tamamen evim.
Hoş bulduk kral. Adeta yürüyen ev.
Hatta bugün böyle aynen beraber birlikte yaşadığımız.
Bir haftadır zaten burada bir kalıyorum ben. <laughs> Şu an kameramancı kardeşimin üstündeki benim yatağım abi. Direkt aşağı doğru iniyor. Göstereceğiz onların hepsini.
Bu arada o yatak da zaten bu karavanda en çok dikkat çeken noktalardan biri. Onu özellikle göstermek istiyorum. Hatta ben bunu kendi videomda paylaşmamıştım.
Aynen.
Senin videona özel bir şekilde, senin takipçilere özel olsun.
Koyalım onu. <laughs> Ama önce bir içini anlat bize istersen.
Çünkü onu biraz geliştirmiş. Evet, şöyle içinden ben sana böyle kaba taslak çok fazla uzatmadan anlatmak istiyorum.
Yani toplam kaç kişi yatıyor, işte ne yapıyorsun bununla falan gibi bir bahset bize.
Şimdi şöyle bir bende yatmak için dizilim var. En arka tarafta 1.90'a 1.40 gibi iki kişilik bir yatak alanım var benim. Orada iki kişi yatıyor. Hemen bu yemek masasının olduğu kısımda bu ahşap plaka, hatta direkt göstereyim size. Şöyle çok pratik bir şekilde şu ayağını katlıyorsunuz. Bunu ondan sonra bu koltukların kenarlarında olan tırnak kısımlarına yerleştirdiğinizde burası rahatlıkla bu minderleri de koyduğunuzda 1.83 gibi bir alan çıkıyor ortaya. Orada da rahatlıkla bir insan yatabiliyor. Diğer bir üçüncü kısımda orayı ayrıca göstermek istiyorum size. Hemen şoför mahallinin üzerindeki kısım. Yani dolayısıyla arkada iki kişi, burada bir kişi daha, üç kişi. Bir de şoför mahallinin üzerindeki kısımda yattı mı 4 kişi yatabiliyor. Ama işi biraz daha abartırım, ben bunu mülteci çadırına çeviririm dersen ortaya da bir kişiyi yatırırsın. O arkada yattığım iki kişilik yatağın altı da bu ortadan. Hemen şurada bir kapısı var. Şöyle. Şu an tabii ben burayı böyle arabanın deposu olarak kullanıyorum ama yarın bir gün diyelim hani daha bir yere gittiniz, dışarıda sizle beraber gelen arkadaşlarınız olduğunda.
Vay. İstemediğimiz bir arkadaş oldu ama hadi gelsin muhabbeti.
Ha sen de gel madem.
Ana içine gönderelim.
<laughs> Aynen, yukarıdaki alanın aynısı aşağıda da olduğu için iki kişiyi de orada ağırlayabiliyorsunuz. Çünkü içerideki ısıtıcı sistemini o ara kapağı açtığınızda orayı da ısıtmak için kullanabiliyorsunuz.
Çok iyi.
Dolayısıyla yani 6-7 kişiyi rahatlıkla burada, rahatlıkla olmasa bile 4 kişiyi rahatlıkla 6-7 kişiyi de kalmak için kaldırabiliyorsunuz.
Bunlar böyle pat pat yatak oluyor değil mi?
Evet.
Şöyle yaptım mı?
Tam birebir sıfır bir şekilde sığıyor oraya. Gayet de rahat.
Gerçekten. Ya benim gördüğüm, şimdi ben bir süredir YouTube'da işte karavan videolarına falan filan sardım. Birkaç videodur izliyorsunuz abi. Benim gördüğüm son zamanlardaki en geniş içi olan karavan bu karavan. Net bak. Bazen şey karavanlarda şey oluyor. Çok gereksiz şeyler oluyor. İşte bulaşık makinesi gibi.
Ya açıkçası ben onları şöyle kısaca anlatmak istiyorum. Bu karavanlarda öyle bir olay var ki adam buna bulaşık makinesi koyuyor, çamaşır makinesi koyuyor vesaire derken böyle tonla ekipman koyuyor. Çıktığı turlarda komik olan kısmı ne?
Her yere çarpıyorsun karavanın içinde.
Çıktığı turlarda 5 günlük 10 günlük karavan turları oluyor. Zaten burada hani kullandığın eşyalarda, hatta şu an giydiğimiz pantolonlara bile bakıyorsun.
Aynen öyle.
Hep taktik tarzında, hani taktiksel kıyafetler ya.
Aynen öyle.
Kolaylıkla yıkanabiliyor, hiçbir şekilde leke tutmuyor ve çok çabuk şekilde kuruyor biliyorsunuz.
Seninkisinde geniş geniş rahat rahat oturabiliyorsun. O olay güzel.
Evet.
Peki bize şeyi anlatsana Halil biraz. Webasto sistemini. En çok sorulan konu. Ya gece uyuduğunuzda üşümüyor musunuz? Karavanda nasıl ısınıyorsunuz diye.
Onu şöyle bir özetleyeyim sana. Zaten sen de bunu bizzat yaşayarak gördün. Şimdi Webasto sistemi genellikle bu tırcıların vesaire böyle uzun yollarda, büyük kabinli araçlarda, teknelerde seyahat edenlerin ısıtmak için kullandığı en cazip yöntemlerden bir tanesi.
Aynen.
Çünkü direkt dizel yakıtla çalışıyor bunlar. Dizel yakıttan aldığı şeyi, yani arabanın motorundan bağımsız, hiçbir şekilde ekstra bir güce ihtiyaç duymuyor. Sadece önündeki pervanesinin ve ateşleme sisteminin çalışması için ufak bir ateşlemede elektriğe ihtiyaç duyuyor.
Sabaha kadar mesela Webasto açık oluyor falan. İlk gün ben sana şey sordum dedim ya. Benzin bitti mi acaba, burada kalır mıyız diye.
Aynen.
Nasıl bir yakıt yakıyor mesela Webasto'yu açık bıraktığında?
Yani zaten gördüm, bizim burada kaldığımız havada bayağı bir soğuktu. Normalde bunun 3 kademesi vardı.
Aynen.
Ben birinci kademede en düşük derecelerde, normalde 33 dereceye kadar çıkabiliyor. Birinci kademede 21 derecede açmıştım. Yani o zaman yarım litre bile yakmıyor yani.
Ya zaten üst kısım baksana çok rahat bir şekilde içinde yürüyebiliyorsun.
Dışa geçelim istersen. Evet. Yani normalde burası 2 metre 5 santim gibi bir şey iç boşluğu var ki arasında yaklaşık 6-7 santime yakın bir taş yünü yalıtımı var.
Ya
Yani tüm arabanın etrafında aslında nem bariyeri vesaire derken böyle 10 santime yakınlık bir yalıtım sistemi var. O yüzden dolayı arabanın içinde bugün ocağı bile yaktığınızda rahatlıkla böyle ısınabiliyorsunuz. Bunaltıcı bir sıcaklığa ulaşabiliyor.
yemek olayı içinde direkt işte burayı mutfak gibi çok rahat bir şekilde kullanıyor.
Evet.
Birçok da gözü var ayrı ayrı. Basmalı şöyle. Ding diye açılabiliyor.
Evet, bu kapaklar karavanlarda çok önemli. Çünkü bu seyahat halindeyken diyelim orada bir tenceren oluyor, bir şeyin oluyor.
Bas çek.
Hemen oradan o kapağı vurduğunda kaldırıp bir yere vurup insanı yaralama riski oluyor. Ses özellikle. Mesela bunların bu çoğu karavanda kullanılan basmatik kapakları ben kullanmadım.
Aynen.
Arkasında bu pimin de mesela buradan bastığınızda çekerken hem tutma kolaylığı olduğu için hem de şu arkasında bunu destekleyen yay sistemleri var.
Haha.
Bunun da en büyük avantajı çoğu karavanda yapılmayan, karavan seyahat halindeyken kilitli kapak oluyor ama tıngır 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 ses geliyor. Ben o olmasın diye bu tarzda bir kilit sistemi yapmıştım.
Evet.
Zaten karavan yapmayı hani başlama sebeplerinden biri oydu. Yani ben biraz inceyi arayan bir insanım. Babamla beraber yapmıştık. <laughs> Çok fazla ince detaya girdiğim için bu tarz detaylara ben çok önem veriyordum. Danıştığım karavan firmalarının çoğu da bu tarz detaylara önem veriyorsan sen karavan alamazsın gibi söylemlerde bulunduğu için en güzelini yaptığımı düşünüyorum.
Ha, lavabo banyo.
Aynen, şimdi banyo kısmına geçelim. Koridordan geçerken belinize takılmasın diye çoğusu kulplar falan koyuyor. Ben bunu böyle açılabilir sistem, gemici mantığındaki bir kapı koluyla yapmıştım. Oradan da girişi.
O da Karadenizliliğin verdiği bir şey galiba.
Tabii.
<laughs> Memleketten esintiler.
Çoğu detayı böyle kesinlikle. Bu içinde ben normalde diğerleri gibi soğuk böyle hep böyle fiberden yapıyorlar. Bembeyaz şeyler olmasın diye böyle mermer dokulu bir şeyle kapladım. Bu da tamamen PVC bir malzeme. Hiçbir şekilde su yalıtımında bana engel olmuyor. Evet, banyo kısmına geldiğimizde rahatlıkla böyle, normalde benim boyum 1.85, yani 1.90 bir insanın rahatlıkla duş alabileceği ferahlıkta ve rahatlıkla böyle hani kapı kapandığında bile rahatlıkla oturup böyle hareket edebileceğiniz bir genişlik var. Genelde karavanlarda benim en çok sevmediğim kısım oydu. Çok klostrofobik böyle bir kapalı alan olduğu için beni rahatsız ediyordu. Diğer bir kullandığım ayrıntılar da benim bu tarz böyle karavanda yaptığım eşyaları. Mesela hermetik şofben kısmını. Burada bir dolap yapmıştım. Onu istersen bir göstereyim.
Şöyle hermetik şofbenin direkt böyle dolabın içine gizleyerek aynayla kapattığımda ayna olarak kullanabiliyorum. Aynı zamanda da bu tarz böyle aletlerin görüntü kirliliği oluşturmasının önüne geçmek istiyordum. Hermetik şofbeni buraya gizleyerek gayet stabil bir şey oluşturduğumu düşünüyorum. Bak.
Halil'den kurtulduğumuza göre artık yola tekrar <laughs> çıkabiliriz. İçerisi gerçekten kocamanmış lan, ben bu kadar büyük bir karavan. Vallahi bak çok lüks karavanlar gördüm. Bu kadar büyüğünü ama görmedim.
Evet, şimdi karavandaki en önemli kısım olan loca kısmına gelelim. Çünkü karavanda bence en çok dikkat edilmesi gereken kısım konaklamada rahat edebileceğiniz kısım olan yatak kısmı. Karavanın diğer yatakları ne kadar böyle yenilikçi, böyle değişik icat gibi gözükse de asıl önemli olan kısım bence burası. Çünkü en çok konfor aradığımız olay burada. Burayı size kısaca anlatmak istiyorum. Zaten karavanları az çok videolarını izlediğiniz için biliyorsunuzdur. Şu an başım ile tavan arasındaki mesafeyi büyük ihtimalle kamera bile görmüyor olabilir. O derece yüksek. Yani oturduğunuzda rahatlıkla hiçbir şekilde böyle baskınlık duygusu yaşamadan oturabilirsiniz. Bunun da kenarlarında yani elbiselerinizi saklayabileceğiniz, elektronik aletlerinizi saklayabileceğiniz, kitap okuma lambası vesaire. Burada inverter sistemine bağlı 220 volt. Yani burada laptopunuzu vesaire bir cihazınızı kullanacağınız zaman direkt buradan prize takarak kullanabiliyorsunuz. Bu ışıklar da olası bir kamp yaptığınız yerde etraftaki güvenlikten kuşku duyduğunuzda, yani şurada arkada sesler geliyor veya sağ tarafta sol tarafta şey yaptığınızda zombie light olarak geçiyor genelde.
<laughs> Çok tatlıymış.
Bu ışığa bastığınız anda karavanın tüm ışıkları birden yanıyor.
Kamil geliyor. Gelsin. Hayırdır ya, karavan mı çekiyor? Aynen, laf atalım.
Oğlum oradan oraya motorla mı gidip geliyor ya bu?
Şimdi karavanın içi böyleydi. Gördüğünüz gibi tam bir yürüyen ev. Ya çocuklar, ışık gidiyor, ışık. <laughs> İbrahim Tatlıses gibi mi yapayım kendimi artık? Hadi geç, hadi. Hadi git kaybolan adam, hadi.
Murat!
<laughs> Burayı da ayrıca bir anlatacağız şimdi. Karavanı bitirelim, sonra bir burada bir tur atacağız. Halil bize bir de şu dışarıyı ve en çok benim merak ettiğim sistem şu kameraların bir olayını anlat bize.
Şimdi karavanı yaparken benim en çok dikkat ettiğim konulardan biri de güvenlik kısmıydı. Güvenlik kısmına ben çok ağırlık verdim. En azından öyle verdiğimi düşünüyorum. Arabanın 360 derece etrafında, yani dört köşesinde de bu güvenlik araçlarında para taşıyan arabalarda genellikle kullanılan kameralar var ya, <laughs> onlardan kullandım böyle. Bunların özelliği ne? Sertifikası böyle su geçirmez ve toz geçirmez olduğu için herhangi bir şekilde zarar görmüyor. Ayrıca benim diğer en çok dikkat ettiğim kısımlardan biri de şöyle yan tarafta göstereyim istersen sana. Böyle arabanın Şurada üst tarafta normalde bagaj demiri gibi demirler var ya. Bak hemen şurada bir tane daha demir var. Şuradaki. O demirin içinden geçiyor tüm kablolar ve ona gelene kadar ön taraftaki kameraların kabloları, dışarıki elektrik sisteminin kabloları, güneş panellerinin kabloları hepsi o kabloların içinden aracın içine girdiği için iki aşamada benim için karlı bir şey oldu. Birincisi sızdırmazlık, çünkü dışarıdan bir delik açıldığında genelde karavana çok fazla delik açılıyor. Bu da aracın sızdırmazlığına zarar veriyor. Diğer bir ikinci kısımda bazı bölgelerde karavanlarda böyle çok şey yapıyorlar. Hani adamlar çekememezlikten midir nedir böyle ya kablosunu kesiyor ya webastosunun şeyini, ipini hep zarar veriyorlar.
Var öyle dengesizler ya.
Aynen.
Aynen.
Bunların önüne geçmek için de ben tüm sistemi, elektrik sisteminin tamamını bu şekilde demir borular içinden geçerek kaynaklı bir şekilde arabanı hani böyle tam kompakt bir hale getirdim. Bu arada Webasto bu hidrofor, majoritör kısımlarına da ayrı bir depolama yapıp oraya anlatmıştım ama bu kısımları anlatsam bayağı bir uzar gider.
Ya çok teknik oluyor ama özetle karavan 360 derece kameralarla donatılmış bir karavan.
Yani. Aynen.
<laughs>
Ya üst tarafına da gelecek olursak zaten yani ben bunu yaparken olabildiğince böyle kamp alanlarına gitmemek için, yani o tesislere ihtiyaç duymadan dağda bayırda konaklayabilmek için arkasına böyle tamamen kromdan yapılma bir yaklaşık 350 litrelik bir, hemen şu arkada göstereyim hatta onu sana. Hemen şöyle aşağıdan zaten gözüküyordur. Tamamen kromdan oluşan bir depo koydum. Aynı şekilde ön tarafında, sol tarafında yine arabanın altında kalan kısımda bir tane daha kirli su deposu sistemi var. Bu depo sistemlerinde benim kromdan yapma sebebim de şu sebepleydi. Genelde böyle araziye vesaire girdiğinde böyle ufak kayaya çarptığında veya içinde böyle çok soğuk havalarda su unuttuğunda falan donabiliyor. Donduğunda da plastik deponun artık Fatiha'sını okuyabilirsin.
Peki nerelere gittin bu karavanla?
O yüzden dolayı evet, benim zaten yani büyük ihtimalle en çok böyle bu arabayı sevmemdeki kısımlardan biri de o. Karavanla normalde alışılmadık yerlere gitmekti kafamda olan. Çünkü Karadeniz'in zirvesine vurayım, dağlara çıkayım vesaire.
Aa süper, çok tatlı.
Yani ben bununla pek sahil turizmi için değil de daha çok böyle dağ bayıra çıkmak için yapmıştım.
Evet, birçok insan genellikle karavanda hep sahil konsepti, sahillerde takılıyor falan.
Aynen. Yani bu şekilde o karavanla ilk hatta böyle yaptığımızda böyle artık böyle içindeki sistemi, çünkü içindeki sistemi bayağı bir uğraşmıştım. Onun da böyle teknik detayına girecek olsam bayağı bir çok. Takla kafeslerinden tutun da içindeki böyle ekstra vidaların absorbe etmesi için kısımlar.
<laughs> Ya bayağı ne kadar sürdü peki tamamını yapmak?
Yani bir seneyi geçti benim, geçmişti.
Artık yani bu saatten sonraki bu karavanda yapılacak tek şey anahtarı tak, kontağı çalıştır. Adios amigos olmuş.
Tabii bir şey daha var. Bu biraz 4200 motor olduğundan dolayı biraz da mazotu da unutmazsan daha güzel olur.
<laughs> Nasıl yakıtı peki?
Onu da ihmal etmeyeceksin. Yakıt olayında bu arabalar normalde büyük hacimli motorlar ama hani tam anlamıyla bu 8-10 ton taşıyabilecek kapasitede bir araç yapılmış buna. Bu yapılan araç Yani bu 8-10 ton taşıyabilecek bir kapasitede bir araç olduğu için benim üzerine koyduğum yük çok fazla etkilemiyor bunu.
Bir de arkadan bakalım şuna şöyle.
Bu da etkilemediği için de şu an kilometrede 1 lira gibi bir şey yakıyor. Çünkü rolantide çalışıyor resmen. Ya bugün zaten Ducato'lara baktığında, diğer karavanlara bakıyorsun. 60 kuruş 70 kuruşun altında yakan karavan yok.
Ya ağır bir araç normal yani 1 lira yakması.
Yani. Aynen öyle.
Aynı zamanda Halil de karavanla ilgili karavan yapımı vesaire karavan gezilerini paylaştı. Instagram adresi ve YouTube adresini de buraya yazmış. Buradan da size özellikle burayı bak silmiş. <laughs> Burası temiz çıksın tam belli olsun diye. Halil'i de buradan takip edebilirsiniz. Zaten ben de aşağı Halil'in kanalının linkini bırakacağım. Yani karavanımız böyleydi. Artık ne diyelim?
Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim ayrıca.
Kanalıma konuk olduğun için ben de çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Bir de bizim 2 haftadır gelip sürekli burada kamp yaptığımız, eğlendiğimiz, işte lafladığımız bir yer var. Burayı kısaca bir tanıtayım. Çok sormuşsunuz. <laughs> Linkledim sizin için.
<laughs> Klasik yukarı kaydırarak.
<laughs> Hadi gidip bir etrafa bir bakalım. Burayı da gösterelim. Yazın burada güzel etkinlikler yapacağız. Hadi gidelim. Hadi Halil.
Hadi.
Burası Gebze'ye bağlı Duraklı köyündeki Trolltunga Camping adında bir yer. Geçen sene Kaz Dağları'nda bir tesis açtılar. Şimdi de artık işte İstanbul yakınlarında hem ulaşımı kolay hem de çok güzel bir alanı var. Buraya artık sık sık kamp yapmaya, belki de gelecek yazın toplu kamplarımızı yapmak için güzel bir an alacaktır.
Bir de şöyle bir şey de belirtmek istiyorum. Normalde İstanbul yakınlarında bu kadar yakın bölgede karavan kamping yok. Biz bir karavancı olduğumuz için bu tarz şeylerde bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü karavan kampingin olayı şu oluyor. Hem böyle karavanı park edebileceğin yerin olması, hem elektriği dışarıdan alabilmenin imkanı, böyle doğayla iç içe kalabileceğin mekanlar çok yok. Galiba bu bölgedeki ilk böyle mekanlardan biri de burası.
Ya şey bir de hani bak bu gördüğünüz alan, bu kocaman olan yayla gibi alan çadır kurmak için bir alan. Zaten şurada kocaman bir ne derler, Moğol çadırı mı?
Aynen.
Otağı mı derler?
Otağı gibi böyle büyük.
Aynen, kocaman bir çadır var.
Giriş
Almak istemezseniz de iç tarafta otel kısmı var. Bir 20 odası falan var herhalde, tam bilmiyorum.
var. O civarda bir odası var.
Sayıyı da yapıyorlar işte, yaza hazırlanıyorlar. Kano sporu için burada bir dere var. Derede kano yapabilirsiniz. İç tarafta at çiftliği var. Ata binebilirsiniz ya da ok atabilirsiniz. Yani yap yap birçok alan var. Ya at çiftliğinde de eğitim alabileceğiniz eğitmenler vesaire var. Hani hiç kampla alakanız yok ama yapmak istiyorsanız vesaire de onun için de temel kampçılık eğitimini de gelip burada siz çadırınızı alın gelin. Çadırınızı alıp gelmezseniz bile yine buradan çadır kiralayabileceğiniz, ekipman kiralayabileceğiniz her şey var burada. Siz yeter ki çıkın çıkın gelin. Hep birlikte doğaya koşalım. <laughs>